Gıda zehirlenmesi? Evet, hayır. Bozulmuş yiyecekler her zaman kötü kokar mı? Hayır. Pişmiş yemek oda sıcaklığında iki saatten fazla kalırsa risk oluşturur mu? Evet. Donmuş bir yiyeceği yeniden dondurmak tehlikeli olabilir mi? Evet. Mide bulantısı gıda zehirlenmesinin ilk belirtilerinden biri midir? Evet. Gıda zehirlenmesi sadece dışarıdan yenilen yemeklerle mi olur? Hayır. Son kullanma tarihi geçmemiş bir yiyecek de yine de zehirlenmeye neden olabilir mi? Evet. Bozuk et her zaman renginden anlaşılır mı? Hayır. Küflenmiş bir yiyeceğin küflü kısmını kesip kalanını tüketmek güvenli midir? Hayır. Kırık yumurtalar daha kolay bakteri üretir mi? Evet. Sadece bir lokma bozuk gıda bile zehirlenmeye neden olabilir mi? Evet. Buzdolabı on derecede çalışıyorsa gıda güvenliği için yeterli midir? Hayır. Gıda zehirlenmesi belirtileri her zaman yirmi dört saat içinde ortaya çıkar mı? Hayır. Gıda zehirlenmesi yaz aylarında daha mı sık görülür? Hayır. Bozulmuş bir yiyeceğin görünümü normal olabilir mi? Evet. Az pişmiş deniz ürünleri parazit bulaştırabilir mi? Evet. Bozuk bir yiyeceği ısıtmak ya da kaynatmak yiyeceği güvenli hale getirir mi? Hayır. Gıda zehirlenmesi sadece bakterilerden mi olur? Hayır. Ev yapımı konserveler hatalı yapılırsa zehirlenme riski oluşturur mu? Evet.